Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, güncellemeyi tanıtacağım. Şimdi o zaman hemen videomuza geçelim. İlk başta şey böyle bir yerle başlamak istedim arkadaşlar. Şöyle bakın. Yeni güncellemeye baksanıza, Minecraft'ı andırıyor. Baksanıza şuraya. Şu top makinesi. İnsanlar buranın içine girebiliyor. Bu arada arkadaşlar, hmm, Canvas moduna geçiyorum. Arkadaşlar, benim hesabım çalındı. Yedek hesabım da çalındı. O yüzden ben iki tane hesap yaptım. Birisi şu an olduğum hesap. X D BESTE T V yedekleme adı. Çünkü yedek hesap yaptım bunu. İkincisi de bir tane daha hesap yaptım arkadaşlar. Bir tane daha hesap yaptım. O da normal kullandığım hesap ama şimdi arkadaşlar şey şimdi arkadaşlar bunları neden böyle kullanıyorum? Çünkü hesabım çalındı. Arkadaşlar bunun için de mutlu değilim. Ay, şey bunun için de mutluyum. Yani birisi hesabımı çalmış ama ne? Neyse konumuz bu. Birisi hesabını çalmış ama bana daha güzel bir şey, şey oldu. Neyse kamus modundan çıkıyorum. Arkadaşlar bu ne? Hı? Alarm mı çalıyor? Yok bir şey galiba. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle girelim hemen. Girsene. Üf arkadaşlar ya. Evet. Neden böyle oldu? Neden? İnternet kesildi ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bu ne?
Şimdi arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bu ne? P K X'de de garip garip şeyler oluyor. Bu ne ya? P K X'de de bu arada arkadaşlar, P K X'de de garip garip şeyler oluyor. Şu yeni gelen şeye gireceğim. Evet, şimdi giriyorum. Evet, girdim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir mikrofonu düzelteceğim. Düzelttim. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Evet. Şimdi başlayalım. Burada galiba şunları bulacağız. Ha, birisi hemen bulmuş, nasıl ya? Oha, birisi bir tane şurada var. Arkadaşlar mikrofonsuz konuşacağım. Mikrofonu kapatıyorum. Çünkü rahatsız oluyorum. Evet, mikrofonu kapattım. Arkadaşlar ben kötü taraftayım. Kötülerin tarafındayım. O yüzden saklanacağım. Kaybetlerin, kaybetmelerini sağlayacağım. Elimde olduğu için hiçbir hiçbir zaman kazanamayacaklar. Şurada bir tane var. Hemen nasıl buldum ya? Ay ben neden buralara giriyorum? Şeyi bunların yeri orada. Nereye saklanacağım? Beni gördü. <laughs> Çok kötü oldu. Tekrardan. Ben sizin tarafınızdaydım. Çıkıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Arkadaşlar sadece sağ taraf hareket ediyor. Ay sağ mı sol mu? Sadece sağ. Neden bu tarafa gidiyor? Ekranım... Arkadaşlar ekranımı çeviremiyorum. Bir dakika. Ekranım çevrilmiyor. Ekranımı çeviremiyorum. Ha? Arkadaşlar farklı bir şekilde yazmışlar bir de. Başka bir hmm, cihazdan oturum açtığın için sunucuyla bağlantın kesildi. Bir dakika.
Ben bu hesabı kaydettim. Arkadaşlar burada girip tekrar çıkıp tekrardan girdim. Aynı yere tekrardan geldim yani. Orada doğdum çünkü. Hesabı kaydet diyor ve ben bu hesabı kaydettim. Burada da kaydedilmiş hesap diyor. Ne oluyor? Çıktım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar oyundan atıldım. Neyse ben şimdi arkadaşlar tekrardan giriyorum. Arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar oyuna beni girim oyuna giremiyorum. Oraları çektim sanıyordum da çekememişim. Oyuna giremiyorum. Neyse bay bay.